Deva Teşkilatı'nın çok değerli mensupları, kıymetli yol arkadaşlarım, hepinizi Ankara'dan partimizin kuruluş töreninin yapıldığı Bilkent'ten gönül dolusu sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Bir Kurban Bayramı'na daha umutla ve dayanışma duygularıyla ulaştık. Bayramlar yüreklerde birleşmenin, inançta kenetlenmenin, paylaşmanın ve insan olmanın önemini idrak etmenin eşsiz zamanlarıdır. Bizler Deva ailesinin her bir ferdi olarak zor zamanlarda omuz omuza yürümeyi bildik. Hakkı ve adaleti savunurken hiçbir zaman geri durmadık. Türkiye'nin dört bir yanında gece gündüz demeden milletimizin sesi olduk. Umudu ve vicdanı paylaştık. Bugün ülkemiz ekonomik zorluklarla, adaletsizlikle, toplumsal kutuplaşmayla sınanıyor. Zor dönemlerden geçiyoruz. Eski bayramları geri getirmenin yoluysa demokrasiyi savunmaktan geçiyor. İnsanca yaşam, adil ve demokratik bir hukuk devletiyle ancak mümkün. Bu yüzden biz diyoruz ki, demokrasiyi savunmak, evde oturan o işsiz akrabamızı savunmaktır. Demokrasiyi savunmak, istediği telefonu alamadığı için üzülen yeğenimizi, çektikleri krediyi ödemekte zorlanan yeni evli komşumuzu savunmaktır. Demokrasiyi savunmak, o eski bayramları, bereketli sofraları savunmaktır. İnşallah o günler yeniden gelecek, daha güzel olacak. Bizler inandığımız değerlere sımsıkı sarılarak özgürlükleri garanti altına alan, adaleti tesis eden, refahı tabana yayan bir Türkiye hedefiyle kararlılıkla ilerliyoruz. Her birinizin emeği, gayreti ve samimiyeti bu hareketin en kıymetli hazinesidir. Sizlerin sahada kurduğu gönül köprüleri vatandaşlarımızla aramızdaki güveni ve umudu büyütecektir. Biliyorum, kolay bir mücadele değil bu ama biz doğru yoldayız. Ve biliyoruz ki inançla, sabırla ve hep birlikte çalışırsak başaracağız. Bu bayramda da komşumuzun halini sormayı, yetimin başını okşamayı, yaşlımızın elini öpmeyi unutmayalım. Milletimizle kenetlenelim. Kurban Bayramınızı tekrar yürekten tebrik ediyorum. Sevdiklerinizle birlikte umut, huzur ve bereket dolu nice bayramlara diyorum. Kalın sağlıcakla.